Çekiyor mu? Sanırım çekiyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Uhu. Evet arkadaşlar, siz bilmiyordunuz, ben Minecraft oynuyordum. Evet. Ve hep bilmiyor, Minecraft'ta bir bug oldu ve ben hangi dünyaya gitsem, nasıl bir dünya oluştursam ben hasar yemiyorum. İsterseniz şimdi size gösteririm. Evet arkadaşlar. Hadi gelin size bir göstereyim. Gördüğünüz üzere şu anda survival moddayım ve sabah. Sizlere nasıl ölüm yöntemlerini falan göstereceğim. Creeper patlamış. Kapı niye gitti la? Ne oluyor? Dün burada vardı ya. Creeper patladı herhalde, ben görmedim. Her neyse. <clears throat> Öncelikle sesi biraz kötü geliyor olabilir. Onu için özür dilerim. Şurada bir boğulmuş var. Göremiyorum yine. <clears throat> Şuraya gireyim. Ha, boğulmuş boğulmuş yok falan. İzliyoruz. Öncelikle boğulmayı göstereceğim. Ben boğulamıyorum, boğulmuyorum da. Bakın. Şurada şarlar gidiyor. Balonlardan da. Hiçbir şey olmadı, görüyorsunuz. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Bu sadece bir bug. Evet arkadaşlar. Suda boğuluyorum gördünüz. Biraz kaldı. Ama yine boğuluyorum. Hadi gelin başlayalım. Yüksekten düşmeyi deneyelim. Ya da önceki bu beni öldürmeye çalışsın. Bakınız. Kucaklıyormuş gibi duruyor. Ama hiçbir şey yapmıyor. Görüyor musunuz? Abi olmuyor işte. Zorlama. Ben başkalarına falan biliyorum falan ama oyun kasmıyor. Ama oyunu falan kasmıyor. Şunu ben şimdi öldürebilirim. Ama öldürmeyeceğim. Kalsın. Niye bilmiyorum. Niye? Çünkü salak. Her neyse. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Az önce... Ya bırak ya. Ya bırak dedim.
Hayda. Arkadaşlar az önce için çok çok özür dilerim. Minecraft hata verdi ve ben yeniden yükledim. Yeniden yüklemedim daha doğrusu, yeniden düzelttim. Ve şimdi nerede kalmıştık? Sizlerle fall damage yiyor muyum oraya bakacaktık. Yiyorum diye biliyorum. Gördüğünüz üzere 22 blok vardı. Hepsini de harcadım. Aşağıya atlayacağım bu arada diğer kabaklar. Suya falan atlamayacağım. He, full damage yedim ha. Şaşırdık mı şaşırmadık. <clears throat> Şimdi ne kaldı? Bu oyuna düşmek kaldı. O da ben kazıp kazıp gidemem. Şey lazım bu. Acaba Void'de ölür müyüm lan gerçekten? Deneyeceğim. Neyse öncelikle oyun modumu değiştireyim. Oyun modumu değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Şu anda yaratıcı moda geçtik. Şimdi gidiyoruz. Tam Void'e kadar gideceğim. Acaba orada ölecek miyim? Merak edenler için yapıyorum ben. Ya da bence ölmeyeceğim. Sizce nasıl olacak? Bence ölebilirim aslında ya. Sadece belki düzelir oyunum falan. Ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar. Ya şeye kadar geldik biz. Elmas buldum. Elmas buldum. Elmas buldum. Hayır. Neyse arkadaşlar. <laughs> Yolu buldum. Bundan sonra azıcık şu şekilde kazacağım. Her neyse arkadaşlar. Kazıyoruz, kazıyoruz. Kazalım, kazalım. Sizce nasıl olacak? Olacak mı ya da olmayacak mı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ah, lava düştü. Lavdan sonra da zaten bedrock. Şuraya bak. Kabak gibi orada duruyor. Peki bir yukarı çıkalım. Uçalım. Ha. Şunu bir kapatalım. Ha. Kapanmıyor. Zor olduk. Tamam. Şimdi kapanması gerekiyor. Kapandı zaten. Şuraya bir şey koyayım. Taş. Tamam. Şu şekilde zor olur. Lav şuradan geliyor. Tamam. Gördüğünüz üzere kabak gibi oldu. Bakın. Void.
Belki de oyunum düzelebilir ölürse. Şimdi şöyle yapalım. Oyun modumu düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, geldim, şu tek elimde kalmış. Şimdi atlayacağım, bakalım ne olacak. Gidiyorum. Ulan yine mi ölmedim? Nasıl ya? Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda o kalbimi onun yerine yeniden şey moda gidip yukarı gideceğim. Arkadaşlar ben moda gittim, şimdi deliği bağlıyorum. Şuna bağlayayım, görüşürüz. Bir kanalları ikinci bölümde, çünkü artık ben nasıl söyleyeyim, ben uzun videolar atamıyorum YouTube kanalına. O yüzden de gelen diğer videoda devamı diğer videoda daha doğrusu. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, seviyorsunuz. Bye. Mutlu günler, mutlu akşamlar, mutlu günler. Hadi bye.